Ben çıkıyorum anne.
Tamam, dikkatli ol kızım.
Tamam.
Memoli abi.
Günaydın Berk.
Anne.
Anne mi?
Buyurun.
Sen az önce ne dedin bana?
Buyurun dedim.
Hayır, ondan önce.
Memoli abi dedim.
Onunla buyurun arasında bir şey daha söyledin sen bana.
Sahi mi söylüyorsun? Bir ara gözüm karardı, gittim geldim. Ben de ne dediğimi hatırlamıyorum aslında.
Bana anne dedin.
Sana anne demek istemedim. Anne dedim ama sana demek istemedim. Hah, böyle terliksiz fırlayınca böyle yanaya kapının önüne birden böyle soğuk hava dalgası ayaklarımdan tüm vücudumu üşüştü. Ve aniden karnıma böyle iğrenç bir ağrı saplandı. Ben de anne diye bağırmak zorunda kaldım.
Ya.
Ya.
Olsun. Bir dahaki sefere ben sana günaydın deyince sen de bana günaydın dersen sevinirim Berk.
Şimdi desem günaydın Melek.
Ne?
Yine buz gibi oldu evin içi Berk.
Şimdi oldu bak.
Ne yapıyorsun evladım sen burada? Ah, Melek kızım gelmiş.
Günaydın Güzin teyze.
Günaydın, günaydın. Ah, daha yeni çay demlemiştim. Hadi gel içeri de sabah dedikodusu yapalım biraz. He?
Yok Güzin teyze, ben okula geç kalıyorum. Akşam dedikodusuna gelirim artık.
Ah, Tamam, anlaştık. Biz her zaman yeni haber kaynaklarını açığız.
Nasıl?
Okula mı?
Evet, ben bu sene üniversiteye başladım da.
Öyle mi? Maşallah, maşallah kızım. E, Melek kızım, kayıtlara geçmesi açısından soruyorum yani. Hangi üniversite olduğunu öğrenebilir miyim acaba?
Kayıtlara geçmesi açısından mı?
Tabii, hangi okul, hangi bölüm filan yani.
Ha, İstanbul Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi.
Aa, çok uzun bu. Aklımda tutamam hepsini. Ay, dur dur bakayım. Bir kağıt kalem alıp geleyim ben he. Ne dersin, bir dakika.
Kağıt kalem mi? Berk. Berk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.